Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T Coğrafya soru tahmin videolarımızın on sekizinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu videoda bizleri neler bekliyor. Hemen birinci sorudan başlayalım. Ne demiş birinci soruda arkadaşlar? Asya ile Kuzey Amerika kıtaları arasında yer alan bu boğaz Büyük Okyanus'u Kuzey Buz Denizi'ne bağlar. Kuzey Buz Denizi kıyılarında sanayi, ticari ve nüfus bakımından önemli yerleşim merkezleri bulunmadığından bu boğaz işlek deniz yollarından değildir demiş arkadaşlar. Tamam. Yukarıdaki paragrafta anlatılan boğaz aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi şöyle küçük bir harita getireyim arkadaşlar size. Bu harita üzerinde bahsedeyim hemen. Şöyle. Şimdi bakınız arkadaşlar, bahsettiği boğaz şurası. Tamam, çok fazla e, kullanılmayan, yani şu haritanın diğer tarafında da yer alıyor. Onu belirteyim. Bu boğazın adı ne? Bering. Tamam. Şimdi şurada bakalım Magellan demiş. Magellan nerede? Hemen Magellan'ın yerini gösterelim. Magellan burada yer alıyor arkadaşlar. Güney Amerika'da. Sonra Malakka demiş. Malakka Cebeli Tarık vermiş. Mesela şurası Malakka. Heh, Cebeli Tarık dediği yer şurası. Bu arada Malakka'yı göstereyim. Malakka Endonezya tarafında arkadaşlar. Şu bölge neresi? Cebeli Tarık. Bir diğer boğazda neymiş? Hürmüz Boğazı'nı sormuş. Hürmüz Boğazı da burada arkadaşlar. Yani Hürmüz deyince aklınıza petrol gelsin. Bunu unutmayın. Bu arada şurası Süveyş Kanalı. Burası Babülmendep. Burası Hürmüz. Araya A koyduğunuz zaman sabah olur. Bu kodlamadan dolayı burayı unutmazsınız arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman sorumuza geri dönelim hemen. E o zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar bizim? Tabii ki Bering Boğazı olmuş oluyor. Tamam. Geldik şimdi ikinci soruya. İki. Ne varmış ikide? Coğrafya öğretmeni Meltem Hanım öğrencilerine bugün özel bir gün. Bugün ülkemizde öğle vakti yere dikilen bir cismin gölge boyu yıl içinde oluşabileceği en kısa halini alacaktır. Şimdi bak, yıl içinde oluşacak en kısa hal Türkiye'de ne zaman olur arkadaşlar? Güneşte ne zaman en büyük açıyla alırız? yirmi bir Haziran tarihinde. Buna göre düşün. Buna göre aşağıdaki hangisi Meltem Hanım'ın bahsettiği gün ülkemizde yaşanması beklenen durumlardan biri değildir? Türkiye hangi yarımkürede arkadaşlar? Kuzey yarımkürede. Evet, kuzey yarımkürede ne başlar? Yaz. En uzun gündüz yaşanır. Evet. Atmosferde güneş ışınlarının tuturum, tutulma oranı en azdır. Evet arkadaşlar, çünkü daha dik açıyla geliyor. Ondan kaynaklı. Kuzeye doğru ise gündüz süresi artar. Evet doğru. Yani bu altmış altı otuz üç kuzey enleminde yirmi dört saat gündüzün yaşanması anlamına gelir. E'ye bakalım. En yüksek sıcaklıklar yaşanır. Hayır arkadaşlar, en yüksek sıcaklıklar e, Temmuz ayında olacaktır. Neden? Çünkü sebebi ısı birikimi. Tabi bu Temmuz ne zaman? E, karalarda olacak arkadaşlar. E, denizlerde ise Ağustos ayında en sıcak olacak. Ya.
Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Devam. Üçüncü soru. Ne var üçte? Verilenlerden hangileri jeolojik ve jeomorfolojik kökenli afetler grubundan sayılır? Şimdi bunlar arkadaşlar nedir? Yer kökenli. Şimdi jeolojik diyorsan direkt yer bilimi arkadaşlar. Bunun içerisine deprem, volkan patlamasını söyleyebilirsiniz. Tamam. Jeomorfolojik diyorsa mesela heyelan, toprak kayması, sonra işte kaya düşmesi ifadelerini kullanabilirsiniz. Şimdi hortum demiş burada. Hortum arkadaşlar meteorolojik bir olaydır. Yani değil. Bir olan at. Kar fırtınası. E, kar fırtınası da meteorolojik ya da atmosferik bir olaydır. İki olanı da attım. Bu da gitti. Kuraklık. Arkadaşlar kuraklık da meteorolojik bir olaydır. Yani sıcaklığa bağlıdır. O yüzden üç de gitti. Heyelan ve deprem. Yani bunlar jeolojik ve jeomorfolojik. Deprem jeolojik, heyelan jeomorfolojik. Bu arada bu ikisinin farkı ne diyebilirsiniz. Jeomorfolojik demek arkadaşlar yapıyla alakalı. Yani işte eğim, engebe dediğimiz jeolojik de arkadaşlar direkt yerin içiyle alakalı. Yani iç kısmıyla alakalı. Bu yüzden doğru cevap dört ve beş. Tamam. Devam edelim. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soru. Evet, ne var dörtte arkadaşlar? Aşağıdaki grafikte beş merkezin mutlak ve maksimum nemleri verilmiştir. Bu merkezlerden hangisinde yağışın oluşabilmesi için havanın daha çok soğuması gerekir? Şimdi bak, maksimum nem arkadaşlar şöyle şuraya bir grafik çizeyim. Sıcaklık. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık artarsa maksimum nem de artar arkadaşlar. Yani sıcaklığın çok fazla olduğu bir yerde soğuma olacak ki yağış oluşabilmesi için yani havanın daha çok soğuması lazım. Yani bize ne istiyor aslında? Sıcağın fazla olduğu yeri bulmanızı istiyor. Sıcağın fazla olduğu yer. Tabi buradan hemen bu söylediğime göre bulabilirsin. Diyelim ki bunu hatırlamadı. Şimdi bak, mutlak nem gördüğün yerde aklına bulut gelsin. Tamam, bulut. Şimdi bulut sayılarına bak bakalım. Mesela şu bir de yani bulut nerede? Havanın doyma noktasına yakın. Burada hemen hemen. Burada çok yakın. Aa, burada dörde baktın mı? dörtten uzak. Yani burada bulut az. Yani bulut azsa arkadaşlar yağış ihtimali nedir? Azdır tabii ki otomatik olarak. E, beşe de baktım. Hemen hemen yakın. E şimdi tamam. E, bunu da bulamadın diyelim. Aralarındaki farka bak. Yani fark hangisinde en fazlaysa arkadaşlar muhtemelen cevap odur. Yine farka baktığın zaman da karşımıza ne çıkıyor? dört çıkıyor. Bunu sakın unutma. Mutlak nem gördüğün yere bulut de, maksimum nem gördüğün yerde ise aslında gökyüzü diyebilirsin. Lakin sıcaklığı düşünebilirsiniz burada. Çünkü sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem kapasitesi de artar arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir.
Evet, devam edelim. Beşinci sorumuza gelelim şöyle. Bir dünya haritası görüyoruz arkadaşlar beşinci soruda. Fiziki çevre koşulları insan faaliyeti üzerinde belirleyici bir etmendir. Özellikle iklim koşulları gibi etmenler insanları, insanlar için vazgeçilmez olan tarımsal faaliyetin dağılışına da etkiler. İlk medeniyetlerin kurulduğu dönemlerde ekonomi tarıma bağlı olduğundan bu medeniyetlerin kuruluş yerleri de tarıma uygun koşullara sahip alanlar olmuştur. Haritada gösterilen yerlerden hangileri iklim koşullarının çok kurak olması ilk yerleşmenin kurulmasına imkan vermemiştir? İklim koşulları çok kurak. Yani kurak ne demek arkadaşlar? Yağış az demek. Yani yağışın az olduğu bölgeler genellikle nerelerdir? Ee, çölün bulunduğu alanlardır arkadaşlar. Yani çöl bölgeleridir. Şimdi bak bakalım. E, dörde neden kurmazlar? Çünkü dört soğuk arkadaşlar. üçte, üçte medeniyetimiz var. Nedir? Mezopotamya medeniyeti. ikide pardon Hint medeniyeti. E, beşte de arkadaşlar burada soğuk zaten. Burada da medeniyet kurumu. E, geriye ne kaldı? bir. Burada birin bulunduğu yer Avustralya'da bak yine karşısına çıkıyor. Her zaman da çıkacak Victoria Çölü arkadaşlar. Yani burası ve şurası, yani Sahra. Yani bu ikisini kesinlikle bilmeniz lazım. Ya burası hemen hemen her şeyde, denemede karşınıza sürekli ısıtıp ısıtıp soracaklar arkadaşlar. Değiştirip değiştirip soracaklar. Tamam. O yüzden burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? A seçeneği olmuş oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.